Biz Mehmet'le evlenmeye karar verdik.
Ee, iyi.
Çok şaşırdık.
Tabii bu durumun sizi ilgilendiren kısmıysa bize kötü anılardan başka hiçbir şey vermeyen bu konağı boşaltmaya karar verdik.
E kimse kalmayacak mı konakta? Ne? Nasıl ya? Konağı tamamen boşaltacağız mı yani? E kimse kalmayacak mı konakta?
Bayram.
Seninle konuşabilir miyiz biraz?
Ha, acele. Allah aşkına.
Bu ne lan?
Ee lan al sana işte hadi. Al parmaklıkları kes kaçacağız hadi.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen benim başımı daha fazla belaya mı sokacaksın ya? Ha? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de nenem kılığına girmiş ya. Şunun tipine bak ya. Tipe bak tipe. Tipe bak. Ya çık şunu. Kaybet şunu ya.
Acele kaçıracağım lan seni. Kendime koca yapacağım. Koca yapacağım kendime. Bana bak ben dışarıdan kazmaya başladım. Sen de sizin koğuştan kaz. Ortada buluşalım. Biraz öpüşürüz. Sonra kaçar gideriz ya hadi al.
Lan deli. Apır sapır konuşma ya. Apır sapır konuşma ya. Sen anlamıyorsun bak başımı belaya sokacaksın diyorum. Kaybet şunu ya.
Şş, yarın adliyede kaçırayım lan o zaman. Geleyim traktörle atla arkama oradan gideriz var ya direkt Kayseri'deyiz ne diyorsun?
Ya kızım anlamıyor mu ya? Kaçmayacağım ya. Kaçmayacağım. Bir yere bir yere kaçmıyorum ben ya. Git. Git lan.
Niye öyle diyorsun lan? Oğlum bak seni kaçıracağım ben. Sonra senin karın olacağım. Sen ne istersen yapacağım tamam mı? Sana böyle çay yapacağım, börek yapacağım, keşkül yapacağım, Türk kahvesi yapacağım. Çok da güzel yapıyorum ha. Sonra sizin divana seni yatırıp masaj yapacağım. Söz veriyorum tamam. Yarın eceli.
Ya ben sana bir şey diyeceğim ya. Ya Allah'ını seversen bir git ya. Vallahi ya. Bir git ya. Ne, neneciğim sen artık git ya. Git. Kalk lan. Git.
Sen iyi olduğunu gördüm ya. Sen iste ben cehenneme giderim.
Tövbe tövbe deme lan öyle şey.
Ha, oğlum ya. Ay.
Ay benim ağzını yedim oğlum. Kadasını aldım. Hadi Allah'a emanet ol, tamam mı? Şey yapma. Hadi, hadi. Hadi, hadi selamet.
Tipe bak ya. <laughs> Allah. Manyak lan bu kız.
Sizi almaya geldim ana, hadi toparlanın eve gidelim.
Tamam oğlum. Hadi gidelim. Hatice'yi de alıp gidelim. Ama eve gidince Fatma'nın eşyalarını toplayalım, onu gönderelim.
Ya ana.
Ne anası ha? Ben sana çıkarken demedim mi? Ya Fatma ya ben. O kızı evden göndereceksin. Göndermeyeceksen ne diye dikildin karşıma? Bana bak oğlum. Fatma o evden gidecek. Hatice geri gelecek. Yoksa Ayşe'yi de beni de unut. Bir daha göremezsin.
Müjde Hatice.
Müjde mi? Ne müjdesi?
Evet müjde, hamilesin.
Hamile miyim?
Evet hamilesin.
Oğlumun yarın duruşması var. Haceli'ye senin artık Bayram'ın yanında kaldığını diyemedim.
Ya. Yani kolundan tutup Bayram'ın evine attım diyemedin.
Haceli'nin sana ne kadar sevdalı olduğunu biliyorsun değil mi? Diyeceğim o ki senden ricam yarın duruşmada olman Fatma. En azından görsün seni. Az moral ver ona. Onun senin için çekmediği şey kalmamışken bu kadarını çok görmezsin değil mi?
Ne garip değil mi? Önünü ardını düşünmeden kolundan tutup sokağa attığın kızın ayağına yalvarmaya geliyor.
Garip ya evladım. Hem de çok garip. En az karnında başkasının çocuğunu taşırken sevmediğin biriyle evlenmen kadar garip. Ama işte insan evladı uğruna onurunu da hiçe sayıyor, gururunu da. Evlat uğruna böyle beş para etmez birine minnet etmek zorunda kalıyorsun.
Ya. Peki Hacı Eli beş para etmez karısını kolundan tutup sokağa attığını öğrenirse senin yüzüne bakar mı sanıyor?
Anladım kızım, anladım. Ben buraya kadar boşuna gelmişim. Ben de zannettim ki bunca şeyi senin için çeken Haceli'yi düşünürsün sen de. Hata etmişim.
Geleceğim. Geleceğim ama senin için değil. Hacı Eli için. Onu en az senin kadar ben de düşündüğüm için.